Sanıyorsun ki bir tek sen yalnızsın. Sanıyorsun ki bu kadar sıkıntı bir tek senin başında. Sanıyorsun ki herkes hayatından çok memnun. Öyle değil dostum. Yalnızlık öyle bir duygudur ki çevren ne kadar genişlese de yalnızsın. Çevrende kimse olmasa da yalnızsın. Daha, daha doğarken bu aleme yalnız gözlerini açan, bedenini teslim edip çekilirken dahi yalnız olan da insan. Yaşarken acılarıyla, hatalarıyla, yanlışlarıyla, sıkıntılarıyla yalnız olan da. Bu öyle, bu öyle buhranlı bir duygudur ki baş etmeyi bilmeyeni acı sona, baş edebileni kendi doruğuna, zirvesine ulaştırır. İnsanlar bilmez ama aslında yalnızlık iyi bir fırsattır. Allah'a yakınlaşman için sana sunulmuş özel bir ikramdır, özel bir armağandır. İçindeki nehirde yüzmen, aklınla mukayese etmen, kalbinle tahlil etmen ve hayatını en baştan şekillendirmen için. Hatta, hatta çevreni elemen, kötülükleri terk etmen, kendine gelmen için. Seni mutsuz eden, dış dünyadan uzaklaşman, kendi özüne yaklaşman, ona varman için. Yalnızlık en değerli hediyedir. İnsan yalnız kalınca kendini en çok da Rabbini bilir. Rabbini bilen hayatı, insanları, yaşamın amacını bilir. Bazen, hep derim ya, bazen yalnızlık ölümdür insana, bazen de yalnızlık ödüldür anlayana. En büyük yalnızlık da nedir bilir misiniz? Kuru insan kalabalıklarının yanımızda olmaması değil, yüreğimizde birikenlerin ve sustuklarımızın ağzına kadar tıka basa dolmasıdır. Gel hadi, gel hadi beni dinle. Kendi yalnızlığına çekilip tüm kainatı Hira Nur mağarasında tesbih eden sevgili peygamberimiz gibi kendi mağaranı bul, özünü dinle ve hayatı çok daha güzel oku.
Çok güzel oldu.